Merhabalar, namaste, ben Maral. Güzel İstanbul'a hoş geldiniz. Burası Sarıyer, Kilyos ve tabii ki biz harika bir yoga seansı yapmak için buradayız. Bu seans bedenimizi güçlendirecek, dengeleyecek ve esnetecek. Bunun için tüm ihtiyacımız olan yoga metimiz ve kendimiz. Hazırsak başlayalım. Rahat bir konumda oturduk. Gözler kapalı, derin bir nefes al ver. Dizlerini met genişliği kadar arala. Derin bir nefesle kolları iki yandan aç, avuçları yukarıda birleştir ve ellerini alnına yerleştir. Nefesini hisset, bedenini hisset, bedenindeki enerjiyi hisset. Nefes verirken eller göğsün önünde, nefes alarak aç ve avuçları yukarıda birleştir. Nefes verirken indir. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Yavaşça ver. Bir kere daha derin bir nefesle kollar yukarı geriye esnet omurgayı. Nefes verirken yavaşça kapan. Koyabilirsen alnını yere koy. Kollarını ileri doğru iyice uzat. Omuzların esnesin. Nefes al, nefes ver. Yavaşça doğrul. Dizleri kapat. Nefes al, bel çukur, göğsünü aç. Nefes ver, yüksel. Al nefes, aç göğsünü. Nefes ver, yüksel. Al nefes, ver. Al, ver. Ve başlangıç pozundayken sol bacağını metin dışına doğru uzat. Şimdi sağ omuzun yere gelecek şekilde yerleş. Sol kolunu iyice uzat. Koyabilirsen alnını yere koy. Buradayken doğal nefeste kal.
Nefes al, nefes ver. Nefesin aktif, bedenin aktif. Zihnin berrak, aklın sakin. Yavaşça doğrul. Başlangıç pozuna gel. Şimdi sol kolunu sol yukarı doğru iyice uzat. Göğsünü açabildiğin kadar aç. Omurgan esnesin, boynun esnesin. Yavaşça başlangıç pozuna gel. Derin bir nefes, bel çukur, baş karşıda. Nefes ver, yüksel. Tamamlayacağız diğer yöne. Sağ bacak metin dışına doğru iyice uzat. Sol omuzun yere gelecek şekilde yerleş. Doğal nefes. Nefes alırken yavaşça doğrul. Başlangıç pozuna gel. Şimdi sağ kolunu sağ yukarı doğru iyice kaldır, göğsün açılsın. İyice döndür omurganı. Nefes al, nefes ver. Bedenin aktif. Kolların aktif. Tekrar başlangıç pozuna gel. Derin bir nefes, bel çukur, baş karşıda. Kalçayı topuklara doğru iyice götür nefes verirken. Koy alnını yere ve Bhujangasana, kobra pozuna gel. Nefes al ve nefes iyice yüksel. Ayak tabanlarını yere koy. Sağ bacağınla ellerin arasına büyük bir adım at ve diğer bacağınla da gel öne. Kolları ileri uzat. Derin bir nefesle yüksel. Avuçları birleştir. Ellerini alnına yerleştir. Derin bir nefes al. Nefes verirken öne doğru yavaşça kapan. Buradan plank duruşuna gideceğiz. Ardından chaturanga ve kobra. Nefes al, nefes ver.
Kalçayı yukarı doğru yükselt. Ayak tabanlarını yere yerleştir. Şimdi sağ bacakla güvercin duruşuna geleceğiz. Eller dizin iki yanındayken omurganı geriye doğru esnet. Göğsün açılsın. Nefes al, nefes ver. Şimdi sol bacağını dizden bük, sol elinle sol ayağını kavra ve topuğunu kendine doğru yaklaştırabildiğin kadar yaklaştır. Nefesini tutma, doğal nefeste kal burada. Şimdi yavaşça bırak ayağını. Eller dizin iki yanındayken geriye doğru bir kere esne. Plank duruşuna gideceğiz tekrar. Ayağını mete tak ve plank duruşu. Chaturanga ve kobra. Nefes al. Nefes ver. Haydi yüksel. Ayak tabanları yerde. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol bacakla güvercin duruşundayız. Eller dizin iki yanında, omurgayı geriye doğru iyice esnet. Doğal nefes. Sağ bacağını dizden bük. Sağ elinle sağ ayağını kavra ve kendine doğru çekebildiğin kadar çek. Doğal nefes. Yavaşça bırak. Eller dizin iki yanında, esnet omurgayı geriye. Plank duruşuna gideceğiz. Yüksel yukarı doğru. Ayak topukların yere iyice yaklaşsın. Plank. Tekrar yüksel. Tekrar plank. Bedeninde bir dalga oluştur. Bir kere daha. Chaturanga ve kobra. Kalçayı topuklara doğru götür. Alnını yere koy. Doğal nefes.
Nefes alırken yavaşça doğrul. Omurganı dikleştir. Gözler kapalı. Seans öncesine göre daha rahat oturabildiğini fark et. Bedenin esnedi, dengelendi ve güçlendi. Derin bir nefesle kollarını iki yandan aç. Avuçları yukarıda birleştir. Ellerini alnına yerleştir. Bedenindeki pozitif enerjiyi fark et. Kendine teşekkür et. Namaste.